Evet, yarış başladı.
Şanlıurfa'da günün ilk koşusu başladı. Epey bir dağınık çıkış oldu. En bariz kalanlar 9 numaralı Mona Lisa Smile ve 7 numaralı Çığlık Fırtınası oldu. İkişer üçer boy kadar geciktiler. Yanlarında 10 numaralı My Love de vardı. O da onlar gibi kaldı startta. Liderliği alıp bir anda 3 boy fark yapan 3 numaralı Boy of Coşkun oldu. 1 metre start yerine doğru ikinciye sokulan 2 numaralı Aşan Kamil'in önünde lider olarak gidiyor. 1,5 boy kadar geride.
Karşısı da üniversite, Harran Üniversitesi, Osman Bey Kampüsü.
6 numaralı The Big Bluff'ın gayretleri var. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde 800 startı geçirirken 5 numaralı Ten May'in gayretleri var. Buna bir boy gerisine 7 numaralı Çığlık Fırtınası hamle yaptı. Son 600 metrede 3 boy farkla 3 numaralı Boy of Coşkun önde geldi. İkincide 1 numaralı Ak Yıldırımoğlu sokuldu ve son viraja doğru farkı 2 boya kadar indirdi 1 numaralı Ak Yıldırımoğlu ve son virajda dönüldü. 3 numaralı Boy of Coşkun düzlüğe 1,5 boy farkla önde çıktı. 1 numaralı Ak Yıldırımoğlu'nun gayretleri var.
Haydi ulan.
7 numaralı Çığlık
Hadi Nagi.
Yine 1 numaralı Ak Yıldırımoğlu geldi. 3 numaralı Boy of Coşkun'u yakaladı.
Biz bu insanların neşesini alıyoruz.
3 numaralı Boy of Coşkun ikinci, 7 numaralı Çığlık Fırtınası üçüncü, 6 numaralı The Big Love dördüncü, 9 numaralı Mona Lisa Smile de beşinci oldu. Şanlıurfa'da Yıldırımoğlu Seyit Yardımcı'yla kazandı.
Seninki beşinci oldu. Bir numara birinci geldi. Benimki birinci geldi. Hoca bana çay içirtecek. 12 de beşinci geldi. Maalesef tatlıyı kaybetti. Tabii tahmin söyledik. Tahmin tuttu maalesef. Gerçi buradakiler bana danışsaydı bir numara diyecektim. Herkes tutturacaktı. Bugün at yarışları herkes kazanacaktı. Oynayanlar kazanacaktı maalesef. Bu da yani acemi şansı derler ya. Evet, burada şu an yarış bitti. Biz de artık gidiyoruz.